Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Xiaomi telefonlarında Türkiye garantili olup olmadığını e-mail numarasından nasıl sorgulanır, nasıl öğreniriz bunları anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle birinci yolumuz arkadaşlar site üzerinden. Buraya arkadaşlar yeni sekme açalım. Buraya mi nokta com slash verify diye bir sitemiz var arkadaşlar. Buna tıklıyoruz yukarıdaki ilk sitemize. Sitemiz e, İngilizce. Bunu çeviriden Türkçe'ye çeviriyoruz. Daha kolay olsun diye. Şimdi buraya arkadaşlar e, mail numaramıza yazıyoruz. seksen altı diye. Evet arkadaşlar, e, e-mailimizi yukarı girdik. Şu an altta e, ki güvenlik kodunu gireceğiz. Güvenlik kodumuza girdik arkadaşlar. Verify diyoruz. Evet, e, şu an gördüğünüz gibi bu bir Redmi on iki bin yirmi iki karbon dört grisi dört gigabayt yüz yirmi gigabayt RAM diyor. Yani telefonun özelliklerini bahsediyor. Tebrikler, satın aldığınız telefonun resmi uluslararası versiyon olduğundan emin olabilirsiniz. Yani uluslararası versiyon demek dünya üzerinde geçerliliği olan ve Türkiye garantisi anlamına gelmektedir. Birinci yolumuz budur arkadaşlar. Hiç kimseye müdahale etmeden ilk yapacağımız işlem bu. İkincisi arkadaşlar, E-Devletimiz var. E-Devletimize gireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, E-Devletimize girdiğimiz zaman şu alt bölümde arama seçeneği var. Ona tıklıyoruz. Burada arkadaşlar e-mail diyoruz. İlk seçeneğimiz e-mail sorgulama. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde buraya da e, mail numaramızı gireceğiz. Evet arkadaşlar, mail numaramızı girdiğimiz zaman burada e, sorgula var. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, bütün bilgiler buraya çıkıyor. Mail numaramız, e-mail numarası kayıtlı, e-mail, imalat yoluyla kaydedilen e-mail, yani fabrika girişli anlamında, fabrikadan çıkış ilk imalattan anlamında ve Türkiye'de nerede olduğu firma üzerinden belirtiliyor. Seri numarası, her şeyi var. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Bunu da burada belirtiyor arkadaşlar. Diğer üçüncü seçeneğimiz arkadaşlar, burada hafta içi dokuz ile on dokuz saatler arasında müşteri hizmetlerine bağlanabiliyorsunuz. Xiaomi'nin Türkiye müşteri hizmetleri sıfır sekiz yüz altı yüz yirmi bir yirmi iki yirmi altı. Ben buraya kaydetmiştim lazım olur diye. Bu numaradan da hafta içi dokuz ile on dokuz saatler arasında da canlı şekilde görüşüp e, içiniz rahat edebilir. Müşteri hizmetiyle görüşüp Türkiye garantili olup olmadığını öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Kutunuzu açmadan önce e, kutunun üstünde çift mailli var, çift hatlıysa, tek mail var, tek hatlıysa o şekil kutuyu açmadan bu şekilde öğrenebilirsiniz. Eğer ithalatçı garantili ise firmanızla görüşüp tüketici haklarına başvurup e, oradan faturanızla iade edebilirsiniz. Eğer Türkiye garantiliyseniz e, devam edebilirsiniz arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim. Like atmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Teşekkürler.